Ee, merhabalar. Şimdi bugün şöyle bir şey başıma geldi. Yaklaşık bir elli yedi kilometre falan bir yol yapmışım. Ee, fakat biraz işte süratli kullandım zannedersem. Biraz yokuş çıktık falan. Ee, orantısız kullandım yani. E, altmış kilometre acaba yeter mi dedim. Tam eve çok yaklaştım ama e, tamamen batar-, batarya bitmek üzere oldu. Yani bitmiş diyebilirim, bitti diyebilirim. Ee, şimdi son bataryayla nasıl gidebilirsiniz? Size onu gösteriyorum. Yani tamamen bitti aslında batarya, belli yani. Bunu hissediyorsunuz. Şu anda gaz pedalında, bak ayağım gaz pedalında sonunda arkadaşlar. Ama hızım altı kilometreyi geçmiyor. Akü de zaten sıfır gösteriyor. Görüyorsunuz. Bir de rampa çıkıyoruz şansımızdan. Evimin rampası. Çok az kaldı aslında, e, eve. Ama maalesef işte kaplumbağa gibi gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar işte, e, maalesef bugün böyle ayarlayamadık. Böyle bir sıkıntı oldu. Evet, zaten görüyorsunuz beş. Dura dura gitmeye çalışıyorum. Aslında durunca biraz akü hafif toparlar gibi oluyor ama yine de yetmiyor arkadaşlar. Tam böyle rampanın şeyine geldik, ağzına geldik. Benim evim de tam rampada olduğu için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şekilde yavaş yavaş da olsa gitmeye çalışacağız ama araba gitmeyeceğim artık diyor sanki. Yani gidemeyeceğim diyor. Gördüğün gibi. Hadi dayan. Hadi dayan yuki Hector. Yapabilirsin. Dayan. Dayan koçum.
Hadi koçum. Az kaldı. Bak şurası bizim. Evet. Şurası bizim <laughs> ama, ama maalesef artık bırak beni diyor, lütfen diyor. Hadi koçum dayan. Az kaldı. Sen yapabilirsin. Dayan. Evet. Lütfen. Hadi toparla kendini. Hadi biraz kenara geçelim de. Ana caddedeyiz bir de. Evet. Çok az kaldı. Şurada biraz toparlaması için bekleyeceğim. Artık sıfır kilometre gözüküyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya, rampa olmasaydı bir şekilde beni götürmüştü diye düşünüyorum da. Arkadan da trafik çok yoğun geliyor. Şöyle göstereyim biraz. Bakın frene bastım. Şimdi şu voltaj kısmı bakın elli iki yazan yer biraz çoğalacak. Evet, gördüğünüz gibi elli iki nokta üç oldu. elli iki buçuk oldu. elli iki nokta altı. Biraz yani onun toparlamasını bekleyeceğim. Ondan sonra tekrar deneyeceğim. Arkadaşlar biraz evet hareket etmeye çalışıyorum. Şurada biraz daha dinleneceğim. Son rampayı da arka, çünkü şimdi yine hareketlenecek. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir beş dakika falan bekledim. Ee, akü biraz toparlar gibi oldu ama tabii ilk e, şeyi görüyorsunuz yani sıfırda çıkarken şimdi altı yedi kilometreleri tekrar sağ olsun gösterebildi. Yine rampa çıktığım için arkadaşlar neyse ki beni evime getirdi. Yani önemli olan buydu. Teşekkürler Yuki. Teşekkürler.
We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. We we mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. All have fun. And we ablaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
We ablaze the fire, make it burn them, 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 them. We ablaze the fire, make it burn them.